Ah, ne oldu bana? Başım dönüyor. Ah! Gitmem lazım. Orada bir ev görüyorum. Birileri olabilir. Burada her şey var. Bunları alıp kendime yani Herobrine'e vermeyi düşünüyorum. Su buldum. Hemen eve gitmeliyim. Hemen evime gitmeliyim. Başım dönüyor. Çok uykum var. Fazla Animasyon görüyorum her yerde. Aman tanrım, gece oldu. Nasıl olur? Ama az önce sabahtı. Uyuyayım, belki geçer. Evet, geçti. O da ne? Bir tane kule gördüm. O kuleyi hemen ele geçirmeliyim. Ama yanlış yere geldiğimi fark ettim. Evet, yanlış yerdeyim. Buradan gitmem gerekiyordu. Aa, orada bir çalışma masası var. Hemen kendime zırhlar yapmalıyım. Çok dayanıklı olmalı gerekiyor. Çünkü Herobrine'i bulmaya gideceğim. Evet, elmastan her şeyimi ayarladım. Ama bir şey eksikti. Onu da bulacağımı tahmin ediyorum. Hiç kimse yoktu burada. Bu adada tek yaşam benimdi sanki. Ama ben başkalarının olduğunu da düşünüyorum. Başkalarını da bulacağım. Bunlarla kendime silah yapmam gerekiyor. Yapıyordum. Balta yaptım. Her şeyi yapmıştım. Artık hazırdım. Yolculuğa çıkabilirdim. Ben yaşam bulmak için kendime söz verdim ve bulacağım. Aniden bir yerde kararma gördüm. O neydi acaba? Orada kurtlar olmalı.
Olamaz, yanıma kemik almadım. Ya bana saldırırlarsa? Gizlice Herobrine totemine yaklaşmak zorundayım. Onu parçalarsam belki bize bir şey yapamazdı. Ama parçalanmıyor. Arkadaşım Ahmet'i arıyordum. Ahmet kaybolmuştu. Acaba nerede? Ahmet! Neredesin? Ahmet! Sesimi duyuyorsan cevap ver Ahmet. Hayır, duymuyor gibiydi. Onu bulmaya kararlıydım. Silahım vardı, zırhlarım vardı. Evet, orada bir tavuk. Onu kesip yersem karnım tok olabilir. Olamaz, kaçamazsın. Hayır. Seni yakaladım. Gece olma tehlikesine karşı evime gitmem gerekiyordu. Hızlı olmalıydım. Yarın onu arayabilirdim. Ama evimi bulmam gerekiyordu. Ahmet'in evi gözükmüştü. Hemen onun içine bakıp Ahmet'i aramalıydım. Öyle yapacaktım. Evden içeri girdim ama Ahmet yoktu. Evet, yarın arayabilirdim Ahmet'i. Ahmet bu odada kaybolmuştu herhalde. Ah, havuza düştüm. Evet. Yarın Ahmet'i arayabilirim. Gece olma tehlikesine karşı evimde sığınmalıyım.